TEPAV Merkez Direktörü ve eski IMF ekonomisti Doktor Burcu Aydın Özüdoğru bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Özellikle bugünkü Merkez Bankası kararını sorarak bir başlayayım. Merkez Bankası faizi sabit bıraktı. Metinde de çok değişen bir şey yok. Bu politika ve bu bakış açısı seçim sonrasında devam eder mi? Kazanan kim olursa olsun yapılacak ya da yapılması gereken unsurlar ya da reçete değişir mi?
Merkez Bankası politikasını tabii ki özellikle Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra nasıl bir hükümet kurulacağı ve tabii ki Merkez Bankası'nın başında ve ekonomi politikasının başında kimler olacağına ilişkin tabii ki büyük bir belirsizlik çerçevesi var. Ancak mevcut şekilde yine Cumhurbaşkanı'nın devamı ve Merkez Bankası Başkanı pozisyonunu koruduğu şekilde bakacak olursak şu aşamaya kadar verilen açıklamalar, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan açıklamalar politika faiz oranının daha da aşağı gitmesine yönelik politikayı benimseneceğine yönelik bir açıklama silsilesi var. Her ne kadar politika faiz oranının seçim sonrasında aşağı gitme eğiliminin yüksek olması halinde bile tabii ki seçim sonuçlarına göre tamamen bambaşka bir rotada da olabiliriz ama bu senaryoyu baz alacak olursak burada tabii ki şöyle bir bizi resim beklemiş oluyor. Aslında Merkez Bankası kur korumalı mevduattaki faiz tavanını kaldırarak aslında kendi politika çerçevesi içerisinde önemli bir dönüşü yapmış oldu. Yani şu aşamada herkesin takip etmiş olduğu üzere piyasa faiz oranlarıyla politika faizleri arasındaki bağ aslında kopmuş durumda. İşte tabii bazı krediler var, örneğin ticari krediler gibi hala politika faiz oranına bağlı olan ama tabii burada da reel açıdan çok net bir daralma var. Yani bu çerçevede bakacak olursak politika silsilesinin bu çerçevede gidiyor olması özellikle Merkez Bankası'nın rezervlerin gelmiş olduğu durumla beraber politika faiziyle piyasa faizlerindeki kopuşun devam edeceği, krediye erişimin oldukça sınırlı olacağı, ancak buna rağmen yine faiz oranları arasındaki çeşitli dalgalanmalardan ya da faiz oranları arasındaki büyük fark olmasından dolayı da piyasa ve sermaye kontrollerinde muhtemelen daha artacak bir şekilde hayatımızda yer alıyor olacağına yönelik bir patika var. Ama tabii pazar günkü seçimlerden sonra gerek Cumhurbaşkanlığı gerekse Merkez Bankası ve ekonomi politikasının tabii ki farklı bir yönde gitme ihtimali de yüksek. Bu çerçevede işte politika faiz oranının piyasa dinamiklerine göre daha yüksek bir oranda dengelenmesi de söz konusu olabilir. Ama tabii işin özü itibariyle en önemli olacak konu şu aşamada kredibilite olacaktır. Uygulanacak politikaların hane halkına, tüketicilere, reel sektöre, finansal yatırımcılara güven verecek bir çerçevede şekillenip şekillenmeyeceği çok önemli olacaktır. Aksi takdirde politika faizinin artırılması da söz konusu olsa güven vermeyen bir politika çerçevesi içerisinde Türkiye'nin yüksek faiz, yani şu aşamada zaten halihazırda piyasa faiz oranları yüksek ama daha da yükselen bir faiz oranı ve yüksek enflasyon ve kur üzerindeki artan bir baskıyla negatif bir spirale girmesi de söz konusu.
Bu çerçevede açıkçası işte ekonomi yönetimindeki pozisyondaki kişilerin liyakati ve piyasaya uyandıracağı güven, politikaların net ve güvenilir olması çok önemli. Aksi takdirde açıkçası bize daha sıkı piyasal koşullar, ancak güven vermeyen bir ekonomi yönetiminden dolayı artan kur baskısı ve enflasyonist baskılar da bekliyor olabilir.
Peki bugün gelen verilerin içerisinde dikkate değer veri elbette Merkez Bankası'nın rezervi. Sonuç itibariyle rezerv seviyesi doğrudan kur kontrolünü fon akımı üzerinden Merkez Bankası sağladığı için önemli. Biz net rezervlerin ilk kez 2001 krizinden bu yana eksiye düştüğünü gördük. Dolayısıyla bu yapının devamı açısından önemli buradaki ilginin ve kur tarafındaki hareketin nasıl şekilleneceği. Son iki ayda 25 milyar dolar civarında bir azalış var rezervde. Dolayısıyla bu seçim belirsizliğinden kaynaklanan geçici bir talep midir sizce? Yoksa seçim sonrasında da devam etme potansiyeli var mı? Eğer varsa eksi net rezerv ile burada nasıl bir yol izler Merkez Bankası?
Şimdi Merkez Bankası'nın rezerv pozisyonundaki bozulma tabii ki seçimin getirdiği belirsizlikle katkısıyla beraber aslında bozulma trendinin hızlandığı bir sürece girmiş oldu. Yani sadece seçimler kaynaklı bir belirsizlik değil, aslında uygulanan politikalarla beraber kuru stabil tutma mücadelesi kaynaklı aslında rezerv pozisyonunun, rezerv satışlarının oldukça yoğun kullanıldığı zaten uzunca bir dönemin içerisinde geçiyorduk. Önümüzdeki sürece bakacak olursak yaz ayları işte şu aşamada turizm gelirlerinin özellikle çok yüksek, pozitif bir düzeyde gelmesi muhtemel görünüyor ki işte özellikle güncel dönemdeki açıklamalara da bakacak olursak sektör oldukça pozitif gidiyor görünüyor. Yani şu aşama içerisinde yazın özellikle işte Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları turizm gelirlerinin yüksek gerçekleşmesini beklediğimiz aylar. Bu tabii özellikle ödemeler dengesi üzerindeki baskıyı hafifletme konusunda önemli bir avantaj olacaktır. Yani kur baskısı veya kur kaynaklı herhangi bir büyük bir olayın yaşanmaması adına önemli bir tabii ki avantaj. Ama öte yanda özellikle Temmuz ayında şu aşamada verilmiş vaatler de var. İşte bunlar nedir? Emekli aylıklarının güncellenmesi, bayram aylıkları, kamu personel maaşlarının güncellenmesi, işte asgari ücrete yapılacak yeniden düzenlemeler gibi. Bu tabii ki ücret artışları bize şu ana kadar özellikle enflasyon konusundaki beklentilerin bu kadar bozulmasıyla beraber nakit girişlerin hızlı bir şekilde tüketime dönüştüğünün de tabii ki bize aslında şu aşamaya kadar net bir göstergesi oldu. Özellikle ücret kaynaklı parasal genişlemeyle beraber yoğun bir ithalatın gerçekleşmesi de tabii ki özellikle cari açık kaynaklı baskının, ödemeler dengesi kaynaklı baskının da kur üzerinde baskı yaratması olası görünüyor.
Tabii bu yaz döneminde belki nispeten daha rahat geçirecek olsak da özellikle kış aylarına geldiğimizde işte Kasım, Aralık ayları gibi biliyorsunuz özellikle doğalgaz faturalarında artmasıyla beraber ödemeler dengesi üzerinde çok ciddi bir baskının olması olası görünüyor. Tabii burada en önemli konulardan birisi, hep biz finansal piyasalardan konuşuyoruz ama ben uzunca bir süredir söylüyorum, aslında Türkiye'nin konusu finansaldan öte maliye, kamu maliyesi. Çünkü aslında kamu maliyesi tarafında çok ciddi bir bütçe açığı bizi bekliyor. Özellikle sosyal güvenlik açığının bozulmasıyla beraber işte emeklilikte yaşa takılanlara yapılan düzenlemeler, emekli aylıklarındaki artışlar tabii ki sosyal güvenlik sistemi üzerindeki açığın çok daha yükseğe çıkmasına sebep olacak. Bunun yanı sıra biliyorsunuz deprem kaynaklı aslında giderler çok yüksek bir rakama tekabül ediyor. TEPAV bünyesinde benim yapmış olduğum araştırmalara göre deprem kaynaklı yeniden finansman ve hane halkı transferlerinin toplam yaklaşık 150 milyar dolara varacak bir maliyete ulaşması söz konusu. Strateji Bütçe Başkanlığı yapmış olduğu çalışmada 100 milyar dolar yaklaşık bir rakam söz konusuydu. Yani özet itibariyle biz bakacak olursak bir taraftan deprem kaynaklı giderler, diğer tarafta özellikle sosyal güvenlik açığı, tabii bir de kur ve faiz kaynaklı artışların işte hazinenin borçlanma maliyetlerine olacak etkisi, işte belki kur korumalı mevduat üzerindeki etkileri, kamu personeline yönelik verilen biliyorsunuz vaatler var. Bunlardan dolayı tabii ki diğer tarafta kamu özellikle maliyesi konusunda çok ciddi bir harcama kanalı da geliyor. Yani özet itibariyle bakacak olursak aslında sonbahar, kış ayları ödemeler dengesinin gerek kamu tarafında, gerek ithalat faturası tarafında, gerekse borçlanma tarafında Türkiye'nin hali hazırda zaten çok yüksek olan risk primi üzerinde daha da baskı yapması olası görünüyor.
Önemli konulardan bir tanesi de bankacılık sektörü ve sistemin buradaki düzenlemelere nasıl yanıt verdiği. Dönüşüm hedefi var bankaların üzerinde biliyorsunuz. Kur korumalı mevduat bu dönüşüm hedefleriyle birlikte 121,5 milyar dolara ulaştı son rakamla birlikte. Buradaki dönüşüm hedefinin bankaları ciddi şekilde zorladı ve mevduat faizlerini önemli ölçüde yukarı kaydırdı. %40'ların üzerine kadar taşıdığı anlaşılıyor. Burada bir dönüşüm hedefinde revizyon bekler misiniz? Eğer beklenmezse faizin gidebileceği yer ve kredideki tavan konusundaki uyum adına ne söyleyebilirsiniz?
Aslında sorunuz çok önemli çünkü şu aşamada uygulanan politika biraz işte tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkan tarzı bizi bir sonuca çıkarmış oldu. Çünkü özellikle faiz politikası ve kur üzerindeki baskının tutulmasıyla beraber kur korumalı mevduat değil, biraz hani tavşan, şapkadan çıkartılan bir tavşan olmuş oldu kur korumalı mevduat.
Ancak tabii ki bu KKM'nin özellikle önümüzdeki süreç içerisinde daha sürdürülebilir bir yapıya ulaşması için en önemli konu nedir? Tabii ki TL'deki güvenin, Türk lirasındaki güvenin ve tabii ki doğal olarak enflasyonun kontrol altına alınması gerekiyor ki kur korumalı mevduat üzerindeki baskının, kur üzerindeki baskının biraz daha normalleşmesi makul olsun. Aksi takdirde bankalar üzerindeki KKM'yi yönlendiren düzenlemelerde herhangi bir gevşeme beklememiz çok da söz konusu olamaz. Çünkü şu aşamada işte kur korumalı mevduat her ne kadar kamu düzenleyici, denetleyici kurulları tarafından Türk lirası bir enstrüman olarak görülse de aslında bu herkesin bilmiş olduğu üzere dövize endeksli bir opsiyonlu bir ürün. Yani dövize endeksli bir varlıktan bahsediyoruz şu aşamada. Ve bu varlıktaki özellikle farklı alanlara kayma, işte bu yabancı para olabilir, bankacılık dışına çıkabilir. Böyle ataklara yol açmaması için tabii ki temel olan en önemli konu enflasyon dinamiklerinin güvenilir, çıpasının yeniden aşağı gelecek şekilde aşağı çekilmesi. Aksi halde aslında bizi bekleyen daha kötü denge ise piyasanın daha da sıkı düzenlenen, kontrollü bir yapıya dönüşmesi ki bu Türkiye gibi işte 85 milyon içerisinde bu kadar çeşitli yapıya sahip ekonomik düzenlemenin içerisinde açıkçası kontrollü bir ekonomi üzerine gidişat Türkiye'deki piyasaların işleyişine, istihdam piyasasından ürün piyasalarına, hizmet piyasalarına kadar birçok alanı ki bunun içerisinde finansal piyasalar da dahil işleyişi oldukça ket vuracak bir hareket olacaktır. Yani bu özellikle sizin biraz önce sorduğunuz soruya tekrar geri gelecek olursam KKM üzerindeki işte düzenlemelerin devam edip etmeyeceği gibi süreçler tabii ki en önemli konudaki ilintili olan süreç enflasyonun önceliklendirilip önceliklendirilmeyeceği ve tabii ki piyasanın buna karşı duyacağı güvene bağlı olacaktır.
Burcu Hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katılıp sorularımıza yanıtlarınızı aktardığınız için.